Herkese merhaba. Bugün gündemimizde döviz var. Döviz olunca Merkez Bankası'nın alımları var. Gerçekten Merkez Bankası belki de çılgınca alımlar yapıyor diyebiliriz ki öyle ki kırk beş milyar doları buldu. Bu kadar kısa sürede, bir aydan daha bir kısa bir sürede bu kadar büyük doları çok rahatlıkla aldı. Tabii kafamız çok karışık. E, tabii bizim değil ancak e, yatırımcı dostlarımızın, finansal okuryazarlığı tam olarak anlayamayan dostlarımızın kafası karışık. E böyle olunca da bir bilene gitmemiz gerektiğini düşündük. O bir bilen kim? Başkent Üniversitesi öğretim üyesi, Paramedya'nın yayın kurulu üyesi, değerli hocam Soner Gökten. Hocam hoş geldin.
Remzi abi o kadar övdün ki ama dün Murat Muratoğlu'yla yayında zaten sen benim diyeceklerimi <laughs> dediğin için.
Ya hocam bırak şu Murat'ı ya.
Hani biz burada
Bırak Murat'ı bırak hocam. Murat'ı bırak. <laughs> Ee, Murat e, neyse onu bilahare <laughs> konuşalım hocam. Hocam e, hemen konuya girmek istiyorum. Merkez Bankası dolar kıtlığı yaşanan bir ülkede iki üç haftada kırk beş milyar doları piyasadan nasıl bu kadar kolay alabildi? Eğer alabiliyorduysa daha önce neden alamadı? Neden Merkez Bankası'nın rezervi yetmiş milyar dolara kadar çıktı? Bu soruyu alacağım, hemen ikinci soruya geçeceğim hocam.
E, Remzi abi hafif böyle spot piyasa işlemlerine bakanlar varsa, vadeli işlemlere bakanlar varsa zaten Merkez Bankası dolarda öyle bir arada on beş yirmi dakikada alta giriyor ki yani o hareketleri gözlemlediğinizde müthiş bir piyasa alımı var ama ben sizin finansal okuryazarlık kısmında ne sormak istediğinizi anladığım için onu ifade etmeye çalışayım izin veriyorsanız. iki bin on sekiz yılında iki bin on sekiz yılında bizi e, izleyenler dikkat etsin buna. Bankalarla Merkez Bankası dolar T L swap'a başladı. Bu ne demek? Swap takas demek Remzi abi. Çok uzatmayalım bunu. Yani sizde dolar var, bende T L var. Biz bunları değişiyoruz. Bunların hakkı var abi. Hak dediğimiz,
Bedavaya mı değişiyoruz hocam?
hayır onu anlatıyorum. Bunların hakkı var. Hak dediğimizde bunların faizleri. Bunların faizleri. Biz bunları değişiyoruz. Günün sonunda E, işte ben sana e, dolar veriyorum, sen bana T L veriyorsun. Bunların gelmiş faizlerine bakıyoruz. Net bir getiri çıkarıyoruz Remzi abi. Günün sonunda o getiri farkını ödemek kaydıyla biz vade sonunda da bu verdiğimizleri geri alıyoruz. Buna takas sistemi deniyor ama kimse unutmasın. İşte swap faizi buradan geliyor. Ee, siz malı takas ederken dolarla T L'yi faiz hakkıyla takas ediyorsunuz. Yani dolar T L uzlaşması onun faizine göre oluyor. Şimdi bunu iki bin on sekiz yılında niye yapmıştı Merkez Bankası? Şu yüzden inanılmaz bir dolarizasyona gittik Remzi abi. İnanılmaz bir dolarizasyona. Bankaların mevduatlarında dolar şişti. Şu anda M birde yüzde altmış beş civarında bir dolarla, euroyla yani dövizle karşı karşıyayız. E, ellerindeki dövizi ne yapıyordu bu e, bankalar? Merkez Bankası'na veriyordu, rahatlıyordu. T L alıyordu abi. T L kredi veriyordu. Şimdi bugün Merkez Bankası diyor ki, <laughs> diyor ki ben bu swap olayını kestim. Birazdan geliriz niye olduğuna. Ben bu swap olayını kestim. Ben gidip çatır çatır spot piyasadan dolar alıyorum diyor abi.
Spot ne hocam?
Sen de bana soruyorsun ki bu dolar nereden geliyor?
Hocam spot ne?
Spot anında, yani bizim Interbank'ta gördüğümüz, bizim ekranda gördüğümüz sistem çatır çatır alıyor abi. Yani swap'la dolarını almıyor. Rezervini artık bankalar arası swap'la arttırmıyor. Rezervi bildiğin
Yani faiz vermiyor, e, bir hak vermiyor, parasını bastırıp satın alıyor. Doğru mu?
aynen abi T L'yi bastırıp dolar alıyor. Bu da swap'ların, bankalarla Merkez Bankası swap'larının işlem hacmini son bir aydır ciddi ölçüde düşürüyor. Bankaların bu sefer ne oluyor biliyor musun Remzi abi? T L likiditeyi geçtik. Elinde dolar, euro olmaya başlıyor biliyor musun? Ya kimseye veremediği dolar ve euro var. Ne yapıyor tabii bankalar? Ya diyor bunu kurtuluş reçetesi itibariyle, çünkü parayı satmak zorunda. Kurtuluş reçetesi itibariyle artık döviz kredisi olarak vereyim demeye başlıyor. Tabii şunu söylemek lazım. Bugün Merkez Bankası'nda iki soru var. Bir, çatır çatır doları kimden alıyorsun?
Bak orayı bilmiyoruz. Niye? Haftalık iki milyar dolarlık bir e, kaydi parada, kaydi yabancı para mevduatlarında iki üç milyar dolarlık çıkış var. Ama gerisini kimden alıyorsun bunun? Çünkü kırk...
Ha bunu bilmiyor muyuz hocam?
Abi bunu ben sana sormak istiyorum ya. Yani müthiş bir tespitim var.
Hayır ben hocam biraz finansal okuryazarlık adına soruyorum hocam.
Müthiş bir tespitim var orada. Abi bak sana veriyi söylüyorum. Kaydi sistemde haftalık üç milyar dolarlık bir tamam yabancı para mevduattan T L'ye geçiş var. Ya kırk bir milyar dolar arttırdı. İnanılmaz dolar alıyor. Kim satıyor bunu abi? Kim satıyor Remzi abi?
Ee, <laughs> hocam şimdi ben o onu ayrı bir program yaparız. Ben sadece burada finansal okuryazarlığındayım. Şimdi Merkez Bankası e, parayı bastırdı, dolar aldı. Peki Merkez Bankası e, bankalardan dolar alırken ya da spot dediğiniz piyasadan alırken e, bir Türk lirası veriyor karşılığında. Peki Merkez Bankası bu Türk lirasını nereden alıyor? Para mı basıyor? E, ya da borçlanarak mı alıyor? Ve en önemlisi Merkez Bankası kırk beş milyar dolar alırken neden likidite, yani piyasada T L bolluğu olmadı da tam tersi T L sıkıntısı var hocam? Bir de bunu yanıtlar mısınız?
Şimdi Remzi abi bakınız bu, bu süreçleri hep yaşayacağız. Yani bu e, tabii biz e, diğer ülkelerden farklıyız. Niye dersen müthiş bir N A S politikası deneyi yaptık. Şimdi bunu hiçbir ülke tecrübe etmedi. Biz tecrübe ettiğimiz için bunun yansımalarını ben burada herkese söylüyorum. İlk kez görüyoruz. Yani bugün Merkez Bankası'nın işi de kolay değil Remzi abi, açık konuşalım. Çünkü N A S gibi <laughs> ya dünyada ilk kez uygulanmış negatif reel faizi deneyini yaşayan bir ülkenin başında olan işte üç dört kişi ve bürokratlarla yüz kişi bunu toplamaya çalışıyor. Şimdi Remzi abi ne oldu? Faizler arttı. Faizler artınca bankaların gelen bilançolarından şunu görmeye başladık. Esas bankacılık gelirleri azaldı. Yani ciddi bir faiz yüküne katlandılar ve T L likidite çok bollaştı. Bunun üzerine ne yaptılar? Gittiler müşteride şubeye ayak bastı parasına yöneldiler. İlk çeyreğe yani ilk üç ayı böyle geçirdik. Son ikinci bir problem çıkmaya başladı. İkinci problem de şu. Bundan önce ve Döviz pozisyonu çok yüksekti. Döviz pozisyonunun yüksek olması ne demek Remzi abi? Bunların ellerinde döviz var, dolar var, euro var. Bugüne kadar ne yapıyorlardı? Merkez Bankası'na bunları veriyorlardı ve bunun karşılığında T L faiz uzlaşmalı olarak bir gelir elde ediyorlar. Merkez Bankası şu an spot'tan dolar almaya başlayıp swap'ı bıraktığı için ellerinde döviz bir e, kalmaya başladı. Yani bak, T L likiditenin üzerine ne sorunu bindi abi? Döviz likidite sorunu bindi. Çok enteresan bir yere gidiyoruz. Döviz likidite sorunu bindi. Şimdi biz bunları altı ay önce söyledik senle Remzi abi. Dedik ki Merkez Bankası'nın politikası şu. T L likiditeyi depo alım ihaleleriyle çekmeye çalışacak. Aldığı T L ile dolar alacak. Dolayısıyla herkes bilsin. Merkez Bankası bu doları para basarak almıyor. Bir kere bunu herkes bilsin. Yani kaydi sistem içerisinde mevduat faiziyle bir T L ürüyor. Abi bu efektif değil, bu sanal. Ekranda ürüyor. T L depo ile ihalesiyle bunu çekiyor. Sanal olarak banka ekranından kendi ekranına taşıyor. Sonra o ekrandaki T L ile ben istersen basarım güvencesiyle gidiyor dolar alıyor. Yani ortada para basma yok. Bir kere bunu herkes bilsin. Ortada para basma yok. Lakin bankalar diyor ki ya benim elimde o kadar, o kadar çok döviz var ki sen T L'yi çek, dövizi ne yapacağım şimdi? Swap'ı da kıstı. Ve bankalar Merkez Bankası'na güvenerek, altını çiziyorum bakın. Merkez Bankası'na ve mevcut ekonomik politikalara güvenerek reel sektöre elinde biriken dolar ve euroyu kredi olarak verme iştahına giriyor. Niye? Yoksa zarar edecek. Çok büyük altı aylıkta zararlar açıklayacaklar. Şimdi buna iki türlü bakmamız lazım Remzi abi. Kimler bu döviz krediyi alabiliyor? Vatandaşlar bizi dinlesin, bilsin. Bir, on beş milyon doların üzerinde kredi borcu olanlar. İki, son üç yılda ihracat geliri elde edip ihracat gelirini gösterenler. Örneğin siz son üç yılda on milyon dolar ihracat geliri elde ettiniz. Bankaya diyorsunuz ki bana on milyon dolar kredi ver. Ya da ihracat taahhütünde bulunanlar. Yani Bu döviz kredileri, bu döviz kredileri iki yere veriliyor. Bir, halihazırda yüksek döviz borcu olanlara, buranın altını çiziyorum. iki bin on sekizde ay paşam diyorsun ya Remzi abi, ihracatçıları bir daha kurtardı bu ülke. Bak bunlar. İkincisi, ikincisi ihracat taahhütünde bulunanlara, bireysele verilmiyor. Bu kanallar açılıyor. Bu kanalların açılmasına B D D K tek gözünü kapıyor. Çünkü sağlıksız. Niye sağlıksız? Ya dövizle kredi verdiğinde, verdiğinde dövize mevduat etmenle bir fark yok. Liralaşma yok ki ortada. Yani istenen nedir Remzi abi? İstenen Türk lirasıyla kredi sisteminin çalışması, Türk lirasıyla mevduat sisteminin çalışmasıdır. Öyle değil mi? Sıkılaşmaya geçmeden önce bankalarda, bankalarda T L mevdu, e, döviz mevduat vardı. Yani yükümlülükleri pasif tarafı dövizdi, aktif tarafı T L'ydi. Şimdi ne oluyor biliyor musun Remzi abi?
Tersi.
Tersi oluyor. Döviz yön değiştiriyor. Yani bankaların yükümlülükleri T L'ye, aktifi dövize dönüyor. Bana şunu sor abi. De ki yahu Soner niye B D D K tek gözünü kapıyor de. Ben sana cevabı vereyim.
Neden kapatıyor hocam?
Cevabı vereyim. Çünkü bugüne kadar bugüne kadar e, dolarda olanlar beni çok iyi dinlesin. Bugüne kadar şirketler kur zararı yazdı. Vergi ödemediler abi. Kur zararı yazdılar. İlk kez ikinci dönemde en geç dokuz aylıklarda göreceğiz. Şirketler kur farkı geliri yazacaklar ve bu kurumlar vergisi düzeyini Maliye Bakanlığı'nın arttıracak. İşte bu yüzden, işte bu yüzden B D D K tek gözünü kapıyor. Buradan da dolar tutanlara sesleniyorum. Dolar için son beş yılda, bak manşet bu abi, son beş yılda görülmemiş bir aşağı baskıya e, sahip olacağız altı ayda. İnanılmaz bir aşağı baskı gelecek.
Peki bu tehlikeli değil mi?
Bu ne demek?
İthalat ihracat dengesini bozmaz mı hocam?
Abi burada kilit nerede biliyor musun? Kilit. Şimdi çok güzel bir soru geldi Fatih Karahan'a. Siz Merkez Bankası rezervlerinde hedef noktanız nedir dediler. Hatırlıyorsun değil mi Remzi abi? Kaçındı söylemekten.
Bunu belirleyecek olan bu. Yani buradan Merkez Bankası'na sormamız lazım. Sen ne kadar döviz çekeceksin? Mevcut profil bana çok müthiş döviz çekileceğini söylüyor Remzi abi. Bak, müthiş bir döviz çekileceğini söylüyor.
Yani o zaman o zaman Merkez Bankası'nın rezerv sorunu bitiyor bu bakış açısıyla.
Kesinlikle hep sen söylersin ya, sinyalleri okuma sanatı dersin. Ben bugünkü otoritenin davranışında müthiş bir rezerve gidileceğini öngörüyorum. Öyle bir rezerv ki abi, çünkü böyle bir döviz borçlanmasına tek gözü kapıyorsan senin ne yapman lazım? Kur riskini makul seviyeye çekmen lazım. Herkes için bitiriyor olman lazım. Kur riskini bitirmesini bizi dinleyenler buna iyi baksınlar. Kur riskinin bitmesini ortaya koyacak sadece iki veri var Remzi abi. Sadece iki veri var. Bir, Merkez Bankası rezervleri. Düşünsene abi, rezerv elli milyar dolar nette pozitife geldi. Ne hissedersin? elli milyar dolarlık silahın var, öyle değil mi abi? elli milyar dolarlık mermim var. Bir, Merkez Bankası net rezervleridir ve dehşet bir alım içerisinde. Bakın şu anda de, spotta altına giriyor Remzi abi, acımıyor. Altına giriyor ya. Bugün izledim, inanamadım. on beş dakika altına giriyor, olayı bitiriyor. Böyle bir böyle bir alış yok. İkinci izlenecek veri de M bir para arzındaki yabancı para mevduat pozisyondur abi. Şu anda yüzde altmış beş. Bu yüzde kırka gelirse Soner Gökten iddiası kur riski ülkede biter. Bizi izleyenler, bizi izleyenler şuna dikkat etsin. Bu iki veriyi gözlemlesin. Eğer, tekrar ediyorum, toplam M bir içerisindeki yabancı para mevduatı yüzde kırk seviyesine gelirse, E V D S'de var. Ve Merkez Bankası rezervleri pozitif nette elli milyar doları bulursa abi kur riskine geçmiş olsun kısa vadede.
Şimdi hocam e, çok güzel anlattınız. Ben de bir kısa bir ilave yapmak istiyorum. E, evet, sizden finansal okuryazarlık adına bayağı çok güzel bilgiler aldık. Ama size katılmadığım yön var. Nedir katılmadığım yön hocam? Bu bir tehlikeli bir oyun.
Önce onu belirtmek lazım. Yani bu bu kadar da masum, işte, e, ekonominin işleyişine göre bir gelişen oyun değil. Bu bir. İkincisi hocam, halen daha Türkiye yapısal reformlara gitmedi. Yani dünle bugünün arasında önemli bir gelişme yok. Faizin dışında önemli bir gelişme yok. Türkiye'nin bunu sağlam zeminlere oturtturabilmesi için, sizin dediğinizin gerçekten kalıcı olabilmesi için mutlak suretle, tıpkı o hep aynısını söylüyoruz. iki binli yıllardaki Kemal Derviş'in yaptığı gibi yasalar çıkması lazım. Ciddi anlamda bir beklentilerin olması lazım. Türkiye'ye sermaye girişinin olması lazım. Hocam bakın, halen daha Türkiye'ye ciddi bir sermaye girişi yok. Halen yok hocam. Halen yok, halen yok. Borsanız halen sürünüyor. Bir gün yukarı gidiyor haberlerle, ertesi gün tekrar düşüyor hocam. Tahvilimize halen ciddi bir para girişi yok. Bana göre evet, turizm gelirleri de var. Turizm gelirleri de bizi rahatlatacak, sizi destekliyor ama ben bu oyunun, Merkez Bankası'nın yaptığı bu oyunun, ki sanal bir oyun bu, bir nevi Atari oyunu gibi, ben çok da sağlıklı olmadığını ve ciddi anlamda belki tutabilir. Bakın, e, tıpkı iki bin iki yılındaki gibi, evet, iki bin ikideki gibi tutabilir.
Kısa vadede.
iki bin ikide tuttu ama iki bin ikide altını doldurarak götürdüler. Bu defa altı boş olarak tamamen psikolojik kurallarını ekonomiyle harmanlayarak götürüyorlar. Ben özellikle döviz bazında ticari kredilerinde, e, evet, İş Bankası'nın genel müdürü önemli bir risk görmüyoruz diyor. Evet, görmeyebilir ama bu Türkiye'de her zaman bir sorundur. Türkiye gibi katma değeri olan, ihracat yapmayan, ciddi döviz geliri olmayan, enerjiye büyük paralar harcayan bir ülke için ben bu oyunun çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Peki bu oyun ne kadar bir süre tehlikesiz? Ben en azından Eylül-Ekim ayına kadar şimdilik tehlikesiz olduğunu, ama Eylül-Ekim ayında ciddi bir, e, durum değerlendirilmesi yapılması gerektiğine inanıyorum hocam. Evet, doların, e, bize gelen soru var. otuz liranın altına gelecek mi? Ben bu şartlar altında Merkez Bankası'nın özellikle rezerv politikasıyla, e, otuz liranın altına gelme olasılığını görmüyorum. Hatta otuz ikinin dahi altına bırakacağını dü-, düşünmüyorum. Peki Merkez Bankası ne kadar dolar rezervi yapacak derseniz, ben bunun yüz otuz yüz kırk milyar dolar olacağını, artı rezerv olacağını düşünüyorum. Çünkü burada Cumhurbaşkanı'nın, A K P'nin elini güçlendirmek için.
Aynı şekilde ben de düşünüyorum. Müthiş bir alım.
Çünkü bu mevcut iktidarda bir yüz yirmi sekiz milyar fobisi var. İşte o yüz yirmi sekiz milyar fobisinin siyasi bir malzeme olmaktan çıkartmak için bu Merkez Bankası en az yüz elli milyar dolar bir rezerv yapacaktır. Peki yüz elli milyar dolar ne kadar kalıcı olacak? İşte onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Hocam çok teşekkür ediyorum. Harika bir sohbette. Bir başka yayında görüşmek üzere.